Sayın Karatutlu.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört. Depremin üzerinden on dört ay geçti. beş gün sonra Kahramanmaraş ve deprem illerinde mücbir sebep sona eriyor. Şehir esnafı ve ticareti perişan halde. Geçmiş depremlerde mücbir sebep beş altı yıllık süreyle uzatılırken bugün iki aylık, üç aylık uzatmalarla esnaf ve ticaret erbabı büyük bir gelecek kaygısı yaşatılmaktadır. Şehirde nitelikli iş gücü göçü başlamıştır. Bugün basın açıklaması yapan Mali Müşavirler Odası, Baro, Eczacılar Odası, Ticaret ve Sanayi Odası, Mühendis ve Mimarlar Odası gibi S T K'lar psikolojimiz bozuldu, bıçak kemiğe dayandı açıklamasında bulunmuştur. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın üst düzey bürokratlarının deprem bölgesinde uydurduğu uygunsuz alan ve orta hasarlı bina mağdurları halen hak arayışında. Türk halkı bilmelidir ki bugüne kadar deprem bölgesindeki sorunların sadece yüzde onu çözülmüştür.